Merhabalar sevgili izleyenler, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere Avukat Mustafa Tayyip Genç ile beraber halk eğitim merkezleri gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda çalıştırılan usta öğreticilerin yıllık izin, kıdem tazminatı gibi işçilik alacaklarını nasıl talep edebileceği ve bu talep doğrultusunda açılacak dava sürecini nasıl işleyeceği konularına açıklık getireceğiz.
Tekrardan merhabalar sevgili izleyenler. Öncelikle usta öğretici kavramının kapsamına kimler girer bundan bahsedelim. Halk eğitim merkezlerinde, kurslarda, liselerde ya da mesleki okullarda faaliyet gösteren eğitim görevlileriyle ustalık yeterliliğini kazanmış, mesleki eğitim tekniklerini bilen ve uygulayan kişiler usta öğretici olarak tanımlanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda sözleşmeli veya ek ders göreviyle görevlendirme yapılarak çalıştırılan usta öğreticiler işin başında bir taahhütname verilerek işe başlatılmaktadır. Bahsettiğimiz bu görevlendirmeler kadrolu veya kadrosuz olabileceği gibi iş akdinin düzenli olarak feshedilip tekrar başlatılması şeklinde de yapılabilmektedir.
Bilindiği üzere kıdem tazminatı ve yıllık izin ücreti talep edebilmek için bir yıl çalışma zorunluluğu bulunmaktadır. Usta öğreticiler ise taahhütname usulüyle çalışmaktadır. İşe başlamadan önce bir taahhütname verilmekte ve sonrasında işe başlatılmaktadır. Bu taahhütnameler devamlı birden fazla olduğunda, aynı zamanda toplam çalışma süresi bir yılı aştığında kıdem tazminatı ve yıllık izin ücreti alacaklarını talep edebileceklerdir.
Usta öğreticilerin çoğu zaman devlet memuru gibi sabit bir çalışması olmadığından çalışma sürelerinin tespiti önem arz etmektedir. Çünkü usta öğreticiler altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz yetmiş altıncı maddesi kapsamında ders saati ücretiyle çalıştırılmakta ve bordrolarda tahakkuk ettirilen saat başı ders ücreti dikkate alınmaktadır.
Peki bu durum bizim için niye önemli? Az önce bahsettiğimiz üzere kural olarak yıllık izin ya da kıdem tazminatı gibi FES'e bağlı alacaklar son ücret üzerinden hesaplanarak ödenmektedir. Ancak usta öğreticiler aylık ücretle değil ders saati ücretiyle çalışmaktadır. Bu nedenle her ay ücretleri farklılık göstermektedir. İşte bu yüzden FES'e bağlı tazminat alacakları son bir yıllık aylık ücret ortalaması dikkate alınarak hesaplanmakta ve ödenmektedir.
Görüldüğü üzere usta öğreticiler aralıklı olarak çalışmaktadır. Bu nedenle yıllık izinleri hesaplanırken çalışma süreleri toplanır ve bu süre üzerinden hesaplama yapılır. Yaz tatil ayları olan Temmuz ve Ağustos ile Şubat tatilinde eğitime ara verildiğinden usta öğreticiler genellikle ücretsiz izinli olarak gösterilmektedir. Çoğu kez kurumlar usta öğreticilerin bu dönemde yıllık izinlerini kullandığını iddia etse de Yargıtay tarafından bu iddia kabul görmemektedir. Kıdem tazminatına hak kazanabilmek için iş sözleşmesinin haksız olarak feshedilmesi ya da yenilenmemesi gerektiğini belirtmiştik. Tıpkı diğer çalışma gruplarında da geçerli olduğu gibi usta öğreticilerin de iş sözleşmesinin haksız olarak feshedilmesi ya da yenilenmemesi gibi durumlarda feshe bağlı alacaklarını ilgili kurumdan talep etmesi mümkündür.
Peki bu haksız fesih sebepleri nelerdir? En sık karşılaştığımız durum emekli usta öğreticilere kurs açma hakkının verilmemesidir. Bu durum İş Kanunu'nun beşinci maddesi gereği eşit işlem borcuna aykırılık teşkil etmektedir.
İşveren işçinin kısmi süreli çalışması, belirli süreli iş sözleşmesiyle çalışması, cinsiyeti, yaşı ya da emekli olması gibi sebeplerle işçiler arasında böyle bir ayrım yapamayacağını göstermektedir. Bu nedenle kurs açma hakkının verilmemesi haksız fesih niteliğinde olup usta öğreticilere feshe dayalı alacaklarını talep etme hakkı imkanı tanımaktadır. Yine iş kanununda belirtilen tüm haksız fesih sebepleri de usta öğreticiler için geçerli olmaktadır. Usta öğreticilerin işçilik alacaklarında iş mahkemelerinin mi yoksa idare mahkemelerinin mi görevli olduğu noktasında uzun zamandır bir belirsizlik bulunmaktaydı. Bu belirsizlik Uyuşmazlık Mahkemesi'nin kararı ile çözüme kavuşmuştur. Bu karara göre her ne kadar idare ile usta öğreticiler arasında bir hizmet ilişkisi kurulsa da talep edilen tazminatların iş kanunundan kaynaklandığı dikkate alınmış ve bu durumda görevli mahkemelerin iş mahkemeleri olduğu doğrultusunda hüküm kurulmuştur.
Görüldüğü üzere usta öğreticilerin iş kanunundan kaynaklanan hak ve alacakları koruma altına alınmış ve hakkaniyete aykırı uygulamalara mahkemeler yoluyla son verilmiştir. Sonuç olarak usta öğreticiler haksız fesihten kaynaklanan hak ve alacaklarını dava yoluyla talep edebilmektedir. Ancak mevcut dava süreci teknik bilgi gerektirmekte olduğundan gerek hak kaybına uğramamak, gerekse süreci daha kısa sürede tamamlamak için alanında uzman bir avukatla çalışmanızı tavsiye etmekteyiz.
Usta öğreticilerin hak ve alacakları konusunda aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.